Her çocuk dünyaya kendine özgü bir ışıkla gelir. Kimi bu ışığı kahkahasıyla saçar, kimi bakışlarının derinliğinde taşır. Hepsinin kendine özgü bir anlatım biçimi vardır. Ve bugün o anlatımın ardındaki dili birlikte keşfedeceğiz. Çocuk numerolojisi. Çünkü her çocuk sayıların enerjisiyle örülmüş, kendine has bir hikaye taşır. Her çocuğun doğumuyla birlikte getirdiği bir enerji planı vardır. Sanki e, ruhun kendi matematiği gibidir. Bu plan onun içsel pusulasıdır. Hangi alanlarda gelişeceğini, hangi yollarda potansiyelini açığa çıkaracağını anlatır. Yani çocuk numerolojisi çocuğun doğum tarihinden gelen potansiyelini ve isminden yansıyan enerji planını görünür kılar. Ve şu soruların yanıtını verir. Bu çocuk nasıl öğreniyor? Nasıl hissediyor? Neye ihtiyaç duyuyor? Numeroloji sayesinde çocuğun hangi alanda güçlü olduğunu keşfedersiniz. Kendi ritmini, öğrenme biçimini ve iletişim dilini tanırsınız. Doğum tarihi ve isim bir çocuğun ruhsal kodlarını taşır. Çocuğun ismi doğuştan getirdiği ruhsal enerjiyi temsil eder. Örneğin üç enerjisini taşıyan harfler C, Ç, L, U isimde dengeli biçimde yer aldığında çocuk konuşkan, neşeli ve duygularını rahatlıkla ifade edebilen bir yapı sergiler. Ama bu harfler eksikse, yetersizse kendini ifade etmekte zorlanabilir ve içine kapanma eğilimi gösterebilir. Doğum tarihi ise bu ruhsal enerjinin bu yaşamda hangi deneyimlerle olgunlaşmak istediğini gösterir. Örneğin üç enerjili bir çocuk neşeyi, iletişimi, paylaşımı deneyimleyerek, yedi enerjili bir çocuk ise sessizlik, gözlem, içsel derinlik yoluyla olgunlaşır. Bir çocuğun numerolojik haritasını bilmek aslında onunla gerçekten iletişim kurmayı öğrenmektir. Çünkü her çocuk aynı dille öğrenmez. Kimi deneyerek, kimi gözlemleyerek, kimi konuşarak, kimi dinleyerek öğrenir. Bazı çocuk duygularıyla, bazı çocuk mantığıyla hareket eder. Bazıları sınırları test eder, kuralları sorgular, nedenini bilmeden hiçbir şeyi kabul etmez. Çünkü deneyimleyerek öğrenmek ister ve kendi yoluyla hakikate, hakikate ulaşmak ister. Çocuklarımıza sessiz, inatçı, zor ya da çok duygusal gibi etiketler koymak, onların bize anlatmak istediği hikayeyi duymamızı engeller.
Bazen inat dediğimiz şey sadece kendini ifade etmeye çalışan bir kalbin sesidir. Bazen sessizlik kırılmadan var olmanın yoludur. Bu yüzden çocuklarımızı etiketlemek yerine o davranışın ardındaki sesi duymayı denemeliyiz ve o ihtiyacı fark ettiğimizde çocuğu gerçekten ona rehberlik etmeye başlarız. O zaman görürüz ki bu çocuk aslında zor değil, sadece farklı bir yoldan öğreniyor. Çocuk numerolojisi bir kehanet değil. Çocuğun geleceğe nasıl hazırlanabileceğini gösteren bir rehberdir. Onun öğrenme biçimini, duygusal tepkilerini, güçlü yönlerini ve zorlandığı alanları anlamamıza yardımcı olur. Böylece çocuk sadece başarılı değil, yeteneklerine, değerlerine, ruhsal doyumuna uygun bir yaşam inşa eder. Mutlu olacağı meslek seçimi, kendini ifade edeceği ilişkiler ve ruhunu besleyen yaşam çevresi oluşturur. Çocuk numerolojisi geniş ve derin bir haritadır. Ben bu seride o haritanın tamamını değil, içindeki en anlamlı parçaları birlikte keşfedebileceğimiz bir yolculuğa dönüştürmek istedim. Çünkü bazen tek bir farkındalık bile bir çocuğun tüm dünyasını değiştirebilir. Bu seri birden dokuza kadar olan enerjiler üzerine olacak. Çünkü numerolojide bu sayılar yaşamın temel döngüsünü oluşturur. Bir başlangıcın, dokuz tamamlanmanın ve bilgelik enerjisinin sembolüdür. Ve biz bu seride bu dokuz enerjinin çocuklardaki yansımalarını birlikte keşfedeceğiz. Sayılar bize rehberlik edecek ve her biri bizi yeni bir yolculuğa çıkaracak. O enerjiler bizi bir çocuğun kalbine açılan yeni kapılara götürecek. Her çocuk bir enerjidir. Eğer bu enerjinin dilini birlikte keşfetmek istersen videomu beğenmeyi ve bu serinin devamını kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutma lütfen. Yorumlarda bu konuyla ilgili düşünceni ya da çocuğunun doğum gününü paylaşabilirsin. Kim bilir, belki o da sıradaki sayının hikayesidir. Bir sonraki videoda bir enerjili çocukların dünyasına keşif yolculuğumuzda buluşuncaya kadar sevgiyle kalın.